Nasıl güzel patlatmadık mı? Bence de iyi patlattık abi. Şeytana ders olsun. Abi başka ne yapacağız? Bilmiyorum. Neye bakıyorsun lan? Kuşlar falan uçuyor. Uçar oğlum. Kuş mu uçmayacak? Bak şurada da kuş var. Oo ne güzel uçuyor ama. Yani. Ne yapıyorsun lan? Heh yine şu geldi koyun ya. Git buradan. Sana ne kardeş? Abi bana bir yem versene. Oğlum sen tavuk musun? Yok. Ben o tavuklar yediği yemden istiyorum. Versene. Veremem. Niye? Veremem. Sonra. Korcancığım. Korcancığım. Geldim abi. Lan yürü git. Allah Allah. Bak tavuk gebertirim seni. Abi bana da o yemden ver ya. Veremem. Sen samanlardan ye. Neyse boşver. Ben bir şey yapmaya gideyim. Geliyorum. Ben Ersin abinin yanına gideyim bari. Ersin abi. Gördün mü şeytanın evini patlattım. Aferin, iyi alt yaptın. İyi alt yaptın, aferin sana. Zaten beklediğim buydu senden. Daha ne olacaktı ya? Daha ne olacaktı? Gerçekten patlattın mı abi? Tabii patlattım be. Biz patlatmayı da severiz, patlamayı da. Bizde işler kolaydır. Ya. Ne demişler? Akıl çağında birisi başını eğer dermiş. Yani. Biraz akıllılık olsa sende olacağı belli olmaz zaten. Selamünaleyküm. Aleykümselam hocam. Neyse. Ne yapacağız? Bilmiyorum.
Abi aslında düşünüyorum ki şu şeytanı artık bir öldürsek mi diyorum. Evini patlattık ya. Patlattık oğlum, hemen olmaz ki. Biraz beklemek gerek. Bu işte bir hayır vardı da. Yani. Biraz beklemen lazım Korcan. Zaten insanlıkta ne çare. Biz ne demişiz? Boşuna erdermişler ya. Onu anlayabilirim tabi. Bekleyeceğiz. Ha. Yani. Bakacağız duruma. Ne yapıyorsun sen? Şeytan evini patlatmaya gideceğim. Niye? Bıktım iyice. Şeytanı öldüreceğim. Sonra aslanı öldüreceğim. Şeytanın evini patlatacağını burayı patlatak yeter. He. Bütün suçlar bize koşsun. Oğlum etrafta polisler dolaşıyor. Sen ne anlamıyorsun? Gidek artık ya. Şimdi yaptığım drone sayesinde şeytanın evini patlatabilirim. Lan. Lan burayı kim patlatmış? Lan burayı kim patlatmış olabilir? Aslan ne olacak? Aslan. En güzel tuzağımı çaldın benden aslan. Ben sana tuzağın aynısını yaptırırsam göreceksin sen. Bu iyice şımardı. Bıktım artık. Yemin ederim bıktım. Şeytan ölmüş müdür? Ölmüştür oğlum. Cenazesi şimdi. Mezarlığa gömüyorlardır onu. Yok canım, öyle şey olur mu? Şeytan yaşar. 9 canlı. Sokarım 9 canlısına. Biz de 19 canlıyız kardeşim. Bunda bir işte hayır vardı da. Neyse. Kadarlık yeter. Şu etleri çıkar da yiyelim. Doğru, biraz et kalmıştı. Onları ıslak yiyek. Ben? Şeytan. Oğlum senin evin yarısını yemişler lan. Nasıl lan? Nasıl yemişler? Oğlum bak git. Kafana vururum şimdi. Lan? Ne olmuş lan buraya? Allah kahretsin. Sandıktaki şeyler nerede? Lan sandığım şeydekilerini çalmış, Allah kahretsinler. Kim yapmış lan bunu? Kim yaptı lan bunu? Aslan yapmıştır tabii. Aslan. Aslan, aslan. Ben yine bu evi yapacağım. Tamir edeceğim. Bir gün sana gününü göstereceğim aslan. Merak etme sen. Neyse. Buraları toparlayalım da. Sonra evimi tekrardan tamir edeyim. Bugünlük maalesef <sighs> Kalacağım yer belli. Ulan keşke yatağım olsaydı. Lan buradaki yataklarım nereye gitti? Olacak, hepsi patladı. Kardeşim. Bugün seninle beraber yatacağım. Korkuyorum çünkü. Tabii canım, benim sayemde yaşarsın sen ya. Sen zaten hep benim sayemde yaşıyorsun. Niye? Bu evi yapmak için benden para istemedin mi? İstedim. Tamam. Sıkıntı yok. Ben kendim evde yaptım kardeşim. Hadi lan. En çok parayı verdim, ben verdim sana. Bağış yaptım o kadar. Destek verdim. Ah, tamam tamam hadi. Bu kadarlık yeter. Birader. Bu arada o koltuğun ayaklarına basma. Şimdi okla sana saplarım. Sil orayı şimdi. Tamam. Akıllı ol. Oğlum tamam, bu kadarlık yeter ha. İyice şey olma, şımarma. Allah Allah. Tövbe tövbe. Bir oturduk diye şey mi yapacağım bize? Ben adamı dövmem. Severim. Ay. Ah. Sana abi günaydın. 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 Korcan kapıyı açık bırakmışsın. Ha. Dur kapıyı kapatayım. Nasılsın, iyisin? İyiyim, sen? Ben de iyiyim. Şeytan sana buradan çağırdı biliyor musun? Ha, bana ne çağırsın. Gel gidelim. Ha gel gel. Gel. Nasılsın Ersin abi? İyiyim, sen? İyi. Bakıyorum da iyi anlaşıyorsunuz. Tabii canım. Ben Aslan abi de eskiden tanıyordum. Eskiden oturduğunuz köye bile geliyordum ben. Ben onun abisini tanıyorum ya. Eskiden ondan biraz tartışırdık ama işte aralarımız ondan sonra düzeldi. Yani. Biraz gıcık kapmıştım tabii fotoğrafını görünce. İşte böyle bir dayı. Dayı mı? Dayı senin babandır lan. Eşek. Eşek herif. Dayı diyor ya. Terbiyesiz. Şaka yaptık be. Başlarım şakana senin.
Bir de şaka diyor ya. Neyse şuraları yaptık. Baksana Korcan. Biz Korcan'la beraber yaptık buraya. Korcan da yardım etti ha sana. O bana odunları verdi, ben düzelttim yaptım. İnşaatçı gelmedi bugün. He. Gelir mi? Hayatta gelmez. Neyse. Tamam. Nasılsınız, iyisiniz? İyi iyi. Sen nasılsın? Ben de iyi. Neyse. Ya bak biz şimdi bir şey vardı. Tamam mı Mahmut? Ondan sonra bizim hacının çaycısı vardı ya. He. Sonra bana oralet getir dedim. Adam mesela bana çay getirmiş. La çayı istiyorum, oralet getiriyor. Adam da bu kadar kafalık olur mu ya? Olmaz yani. Olmaz abi, olmaz. Olmaz. Vallahi olmaz. Ne abi? Kim? Şey ya, bir tane bak. Oralet istiyor tamam bizim profesör. Sonra o çay getiriyor. Çay istiyor, oralet getiriyor. Çok saçma Korcan, çok saçma. Yani. Çok saçma. Ben hiçbir şey anlamadım bundan ama. Hikayenin tam tersi. Yani anladığım kadar. Anladığım kadar. Anladığımız kadar varsa tamam. Sıkıntı yok. Ama ne bileyim. Eğer her zaman dediysek tamam. Ne yapıyorsun kardeş? Bir şey yapmıyorum. Yani. Bu şeytan evini ne yaptınız da böyle? Ne yaptık sence? Ben de onu soruyorum. Ne yaptınız? Patlattık. Ne mi Korcan? Aynen. Çok güzel patlattık. Nasıl patlattınız lan? Oğlum şeytan var ya. İşine intikam yemin ediyordu ya. Etsin etsin. Hava alır. Evini zaten kaldırmak için patlattık. Evi bir gün oradan kaldıracağız. Oraya da bölüm açacağız. Oğlum o proje ne zaman bitecek lan? Hiçbir zaman. Geliştireceğiz. <sighs> Miktat hocasız bu köyde yaşanır mı? Özledim ben. Özlerim tabii. Gitti gitti ya. Adam gitti ya. Bir hastalık yüzünden. Buraya gelmez.
Olsun. İyi hayat yaşasın bu saatten. Bizi unutmaz, hatırlar bizi. Biz de onu unutmayacağız. Özleyeceğiz onu. Ölmedi ki daha. Daha çok yaşayacağı günler var. Ama son günler olabilirmiş, son aylar olabilirmiş, son sene olabilirmiş. Şöyle bir şey diyorlar. Olabilir ya, adam çok yaşıyor yani. 90-80 yaşında.